Merhaba arkadaşlar, ben Tuna Tavus. <laughs>
Aa, at sürme. Bunu öldürebiliyor muyuz? Grafikleri kökleyek. Yes. Oo. Bir şey değişmedi gibi. Oğlum şu grafiklere bak. Ananı götünü s**. Aa! Lan bu lavuklar adam sikiyor. Gözükme gözükme. Aa! Lan yanlışlıkla bastım. Daç öldüm. Daç adamı sıktık. Soyun soyun soyun. Soygun böyle bir şeydir. Soyun çabuk. <laughs> Para kesesi. Oo. Keyfi keki ay benim amına koyayım. Sigara içecek doğru. İyi dedin, ne iyi dedin. Uğur. Oyunda mı içeyim? Yanlış hatırladım. Sigarayı çekek hemen. Oğlum niye bizim tabancamız var lan? Aa! Hüsam oyunda gerekmedikçe adamları öldürme, saygınlık düşüyor. Saygınlığın amına koydurtma şimdi. Ata odaklanmak için sağ klik. Sakinleştir, sakin ol yarram. Ne oluyor lan? Oo, kadına saldırma, kadına saldırma. Bak piçe bak. Gir içeri gir.
Bu evin hali ne? Amına soktuğum bu evin hali ne?
Amına koyayım, diş macunu aldık, daha ne istiyorsun ya? Ananı sikeyim.
Bu orospu çocuğu ne yapıyor? Bugün sabahlasak mı ya? Siz çekirdekleriniz, bir şeyleriniz, cipsiniz falan filan varsa alın gelin, bugün böyle yapalım. Tişört giyip geliyorum. Bugün yayını uzun yapalım. Bu oyunu da adam gibi oynayalım. Oo, F P S oldu. Lan aa! Geçen bir tane bot alacak. Bir tane markadan isim vermeyeceğim. Çok da fena yükseldim. Böyle ne bot denir bilmiyorum. Bot modeli var ya bir tane, çok moda şu an. Çizme. La! Oğlum bir şey anlatıyorum ya. Rakip çetenin anasını sikmeye gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oğlum biz kaç kişi geldik lan? Neyse biz pusuya biz düşürüyoruz. Harbi böyle yayınlara böyle mi devam etsek ya? Bak ben çok huzurluyum şu an.
Ananızı karınızı.
Aa! Lan çabuk beni koru, beni koru. Şurada bir bisküvi yiyeyim.
Türklerde naziklik yok.
Dur şuraya gireyim, şuraya gireyim. Bu yedi. Oo, full headshot, full headshot. Oğlum kaç kişi öldüreceğim lan daha? Fena oynadık ha. Beyler iyi oynuyor mu lan? İyi oynadım mı? Böyle o iyi mi yani şu an? Mutlu oldum lan. <laughs> Gözlerim doldu. Ben sevgiyi açmıyor adamım. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi mükemmel bir şey.
Ha, ata mı atacağız bunu biz?
I'll go to Mexico.
Bizim karakter sikişiyor mu? Oyunda seks var mı? Çıplak sahneler. Ama delikanlı bir adam. Çakır'a benzettim ya ben Dutch'ı. Çakır'a benzeştim ben. Duk mu? Telaffuzu Duk mu? Dik mi? Alma Mert. Alkol dostunuz değildir. Büyük aksiyon sahnesi geliyor gibi. Likon. Oğlum at sıçtı amına koy. Dinamit mi döşüyorsun lan? Ben askerde bombacıydım. Koş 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 koş. Patlatacağız bileği. Ben Pinti Panda gibi oynayacağım ya. <laughs> Patlat bili. Aa. Kablo yamuk oldu. Sok çıkar yapıyor. Lan! Özür dilerim dostum. Taşaklarımı kokla. Çekmeyek la, biz de düşek. Amına çak. Uuu. Çak ona da. Yemek yiyek la. Konserve şeftali ye. Onunu sikeyim, ne yapıyorsun oğlum?
Beyler Domboz infaz boz Deagle sesiyle başlar, tamam mı?
This is my own private domicile and I will not be harassed.
Patlatacak. Hadi. He ben mi patlatacağım? Tam açı görmedim. Pro var. Koy cebe koy, iç hayatını sikeyim. Bizim babazon ananı içme dur. Ne oğlum, chatte kavga ediyorlar. <laughs> Kavgayı ayırın çabuk. Para var yazdı çünkü. Kaliteli konyak. Tamam, keyfi keke. Bundan var ya, eskorta gideceğiz, az kaldı. Gerçek ata binerek oynasana.
Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor.
Eskiden Amerika'da asgari ücret bir dolarmış. Geri vites. Kısa yol biliyorum. Buradan attırmıyordur da. Bir daha bir daha. Bir daha bir daha. Çok domalmayalım, biri dayamasın.
Ananızın amına koyayım üçünüzün de.
Civan Perçem ve Ginseng. Civan Perçem kadın hastalıklarına gidiyor. Ginseng sik kaldı.
Ben ölsem koymaz.
Aha oyun başlıyor. Ya bir dur be! Bir tane vurayım, bir tane vurayım mı? Hayaletler sarmış etrafımı. Bir durun, şarkı söylüyorum yarrağım. Yoldan çıkmak üzere mi? Sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı?
Arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimin.
Vurmamam mı gerekiyordu? Önümüze kırdı diye. Enes Batur gibi ağaca gömüldük. Yoldan çıkmışız oğlum. Ananı sikeyim. Oğlum ben niye hiçbir şey doğru yapamıyorum ya? Oyunun en hızlı atıymış.
Daha arabayı yeni yaptırdım orospu çocuğu.
Ne yaptım amına koyayım ya? Silahlı çatışma çıktı. Aa! Oğlum ben hatasız, ben kulum oğlum ben. Sıkıntı var mı dayıcım? Dayı senin bıyığını sikeyim. Ben bir daha sıkacağım ya buna. Bu nereyle yemek? Biz bunları kerhaneye mi götürüyoruz? Mektebe mi gidiyoruz lan biz şu an? Bunlar fahişe. Oo. Abi onurlu olmana göre oyundakiler... Oğlum sence ben onurlu olabilir miyim? Oyunu siktir et, ben gerçek hayatta başaramadım o işi. Otelde kalıp banyo yaparsan kız seni yıkıyor.
That does not look ideal.
Arıza. Bırak kadını.
Gözleri aman ışıl ışıl tam yerinde yıldızlar.
Get your hands off her, friend. Who are you?
A friend of mine.
Get off her.
Kavgaya gidiyor.
Or what exactly? You wanna find out?
Onunu sikeyim, ne sahneydi? Nasıl zamanladım? Kaybol yarra. İyi yaptım değil mi? Bu ses ne lan? Lan! Oğlum bizim getirdiğimiz kızları mı sikiyor? Biz peçete tutan kişiyiz galiba şu an. Hayırdır? Hayırdır? Amına ke. Damala. Gerçi ne çıkacak ki bundan? Para ver lan. <laughs> Rica.
Thank you, Arthur. Much like being saved, but
Tamam kaybol. Frengi mi var lan bunda? Dudaklara baksana. Uçuk var, herpes var.
Blackwater a few weeks back?
Me? No sir. Ain't from there.
Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellas.
Ben güç zehirlenmesi yaşıyorum bazen ya.
Yes, yes, me too. <laughs> Now please pull me up.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Just pull me up, come on.
Seni öldürmek zorundayım.
I'm a villain, not a monster.
Yüksek kalitelden bir tane. Çek ciğer, ciğerlere sündürdük. Allah belanı.
Here's your horse back, friend.
Lan bu benim at lan. Lan.
Appreciate it.
Lan biz iyi bir adammışız lan. Amına çak. Lan dur lan. Lan. Yanlışlıkla vurdum. Kral hakkını helal et. Doğru diyorsun, doğru diyorsun, tamam.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Allah'ım ateş ederiz ha. Bizde silah var.
Şimdi bütün köyü öldürmek zorundayım. Al işte.
Ne vuruyorsun, saçmalama.
Al işte. Al işte. Sen onu nereden buldun lan? Al işte, onu da biri gördü. Kaçmasın, kaçmasın, dur. Seni düelloya davet ediyorum. Düelloyu kazandığım için sıkıntı yok. Oğlum attaydı lan silah. kırk dokuz mermim var. Şapkayı aldık. Çok iyi. Oğlum bütün köyü öldürdük lan. Beni bloklama Alp. Beni bloklama amına koyduğum. Eşkıya oldum lan ben. Kader mahkumu dayım. Lan mermi bitti. Burada bir tane adama yanlışlıkla vurduğumuz için oyun bizi buralara sürükledi. Biz bunu yapmak istememiştik.
Niyetimiz lastik delmek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak.
Lan. Ananı sikeyim. Oğlum lavuk bizi hallaç pamuğu edecek. Oo, lavuk dayıyor.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Vur karaciğere, vur karaciğere, vur karaciğere. Döndür bir tane. Javier, orospu çocuğu Javier. Bir silah çıkar, saldır, adam bizi bo... Yarrağa vurdum. İyi gidiyorum. Yağmur yağıyor ya, atın taşaklar biraz küçülür.
Please, I beg you.
Bunu da dövelim. Siktir. Dur dur orospu çocuğu. Sakin ol. <laughs> G'ye basıyorum atı sakin. Kentucky atı. <laughs>
Yere baksana. Yere baksana.
Kanun adamı. Bunu hayatındaki en pis bir şekilde öldürelim.
Bu normal insan değil. Bu insan değil.
Siz de istiyor musunuz? Arkadaşınıza ne olduğunu gördük.
Radyo.
Ölmediyse bakalım yaşıyor mu? Oğlum atı da öldürmüş tam.
Hamile kadını sıkmak icap etmedi.
Ben ölsem koymaz, mahşer hep oğlum kokar.
Şapkayı alak lan. Bu köyün yeni bir şerefi var. Başımda ödül mü var?
Çok da yarrağım.
Bozmaz ya.
Bak sikimli de demiyorum.
Oğlum birini sikiyorlar galiba burada.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu.
Vallahi sikişiyorlardı. Beyefendi iyi misiniz? Şimdi. Pardon yarra. Lan!
Ananı sikim geldiler.
İçe bak. Yala lan yarra. Yala yarra yala. Lan! Oğlum hani E'ye basınca konuşulabiliyordu. Bir dakika dur. Pardon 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 pardon. Pardon. Dur buradan uzama işi burası. Oo çok iyi bir at buldum.
Şu karakteri sizi alın lan önümden. Alsanız şu fotoğrafı.
Çok pislik bir herif olduk ya. <laughs> Çok yoğun korunuyor burası. Halkın kara lekesiyiz. Pardon. Dur dur dur.
Aa, aklıma bir şey geldi. Buradan aşağı atmayacağız. Çok kolay ölüm yok. Görev var burada. Selamünaleyküm.
Soru yok mu arkadaş?
Sevilmiyoruz.
Bir psikopat gördüğümüz vakit kafamızda genelde belli tarzda sorular belirir. Bu adam neden böyle davranıyor?
Yerini bil. <laughs> Yerini bil yarra. <laughs> Demek ki bu gerçekte böyle biri. Oo, bu ne lan böyle? Kapkara bir at var lan burada. Sen benim atım ol lan. Bunu nasıl çalacağız?
Sen neye bakıyorsun Foreman?
Bunu nasıl çalarız?
Hiçbir şey.
Ya taşağına bakmaya çalışıyordum yarrağım. Dur iki dakikada. Bunun taşağına nasıl bakacağız? Hmm.
Harbi geçerli ha.
Sakin ol kızım. Aa dur mevzu. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Niye döv...
Ateş yaktınız da burası ateş yakma yeri değil.
Ya abi sen kimsin?
Kimliklerinizi verin bana kardeşim. Kimliklerinizi verin lan!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan! Çapraz ateş! İki çift laf edecektim ya. Ya oğlum niye F ile binmiyor bu ata? Oo ne oluyor lan? Swanson'un kulaklardan tutmuş. Ananı... Oğlum her şeyimiz falso ya. Her şey... Lan dur ölme bari dur. Dur. Tabanca elimizde gidelim. Dövüşeyim mi vurayım mı? Aa ayağı sıkışmış la bu. Aşağı atla. Bundan işe çıkılmaz zaten. Bu belli bu. Ayyaş bu lavuk. Oğlum bilsene yarra. Oyunun oynaması nasıl? Kanka iyi. Yanarlı. Ne haber lan fıstık?
I was wondering when he'd show up.
Ya bir kes yarra. Pederi götüreceğim. Sonra sikişiriz seninle. Bu bizim anamız falan değil değil mi? Bacada büyük para var. Bacayı bulduk. Bacaya nasıl çıkacağız? Aa burayı diyorsun.
At least you got something tough.
altı yüz dolar.
Would you be interested in some friendly competition?
Nasıl bir mücadele?
I've come all the way north from Mexico to challenge a real American guns.
Olur.
Okay, man. That's what I like to hear.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Look, man, rules are simple.
Ben öyle konuşmayı çok sevmem.
Ananı sik. Selamünaleyküm. Lan ver lan malzemeyi. Ver malzemeyi ver. Lan siktir git amına koyayım, bilmiyormuş gibi yap. Biliyor biliyor, bilmezden geliyor. İcraat adamı. Ha nasıl konuşmaya başladı? Veriyor mu? Çık lan oradan.
What you got behind there? Move aside.
Eğer burada bir şey çıkarsa. Oğlum varmış. Varmış. Varmış amına koyayım. Varmış oğlum. Üstünde ne var? Altın saat. Oo. Ne lan bunlar? Sigara. Oo. Tamam kaybol. Ay ananı.
Akşamleyin, yani daha doğrusu saat altıda e,
Ya senin ananı s**. Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçecek kadar. Bıktım akbabadan.